Protein deposu kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi. Ancak fiyatıyla el yakıyor.
Altını geçti, bu ne ya? Şuraya baktığında yani dudağım uçuklandı ya. 115-200 lira ne demek bu ya? 8 de tanesi olur mu ya?
Akşamadır kullanayım. Yumurta elimizden hiç düşmüyor ki.
Yumurtanın fiyatı son 15 günde %30 oranında arttı. Tanesi 8 liraya kadar çıktı.
2 hafta içinde iki defa gelen peş peşe zamlar yumurta fiyatlarını fırlattı. 2 hafta önce 80 liraya satılan yumurta şu anda 115 liraya satılıyor.
130 liraydı, 115'e düşürdük. Şimdi git marketlerde 150 liradır.
155 lira olmuş. Şurada da 115 liraya satıyorlar, ben oraya gideceğim.
Fahiş fiyat artışının nedenini iki ilde görülen kuş gribi vakalarına bağlayanlar var. Ancak vakalar kontrol altına alındı.
Kuş gribi olmuş, o yüzden olmuştur.
Ya kuş gribi oldu, ötekine de at gribi oldu, o birine de it gribi oldu. Hepsi bir çeşit oluyor yani bunların.
Ya yok ya, ne kuş gribi ya, Allah'ınıza yalan ya.
Zam kendilerinde gelmiyor. Bahane yani.
Yumurta üreticilerine göre okulların açılmasıyla yumurta tüketimi arttı. Bu da fırsatçıları harekete geçirdi.
Yumurta borsa gibi bir şey. Bir an çıkıyor, bir an iniyor aşağı. Kuş gribi diye bir şey yok. Yarım saat önce 120 idi, şu anda 115 liraya düştü.
115'e düşmüş, ben de 2 koli aldım.
Üreticiler yapılan zamların kendilerinden kaynaklanmadığını belirtiyorlar. Market raflarına kadar olan sürecin denetlenmesini istiyorlar.
Vallahi ben bu piyasadan bir şey anlamıyorum bu sene. Hep değişken. Dakikada fiyat değiştiriyorlar.
Köy yumurtası diyorlar. İşte o da köy yumurtası da değil ama vatandaşı kandırıyorlar.
Millet stok yapıyor yapıyor. Gözetliyor şu anda. Anladın mı? Hemen bir fırsatta olduğumu 140-150'yi koyuyor yani.